Kadın olmazsa dünya olmaz.
Abartı olmasın %70, %80'i sırf bu pazar yüzünden ehliyet alabildik. Evde olsak alamazdık. Yani hep önemsemezdik, hep ertelerdik.
Özgüvenim yoktu. Yalnız başıma ayakta durabilirim hissi uyandı.
Tabii ki kadınsız hayat olmaz, erkeksiz de hayat olmaz. Yani burada biraz cinsiyetçi bakmamak gerekiyor, eşitlikçi bakmak gerekiyor. Çünkü bu unsurlar birbirlerini tamamlayan unsurlar.
Kadınların iş hayatında aslında yeri yoktu. Biz girişimci kadınlar kendi ellerimizle o yeri açmaya ve genişletmeye çalışıyoruz ve bunda da ısrarcıyız.
Çalışma hayatının bir kadın olarak ekonomik yönden verdiği özgürlük ve bu özgürlüğün size verdiği özgüven çok önemli bir şey.
Hiçbir kimse bize gelip haklarımızı vermeyecek. Kendi hakkımız olan şeylere hani fırsat sunulması beklenmeksizin o fırsatları ve haklarımızı almayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani biz kadınların çok güçlü olması gerekiyor.
Çalışma hayatı bana bunu katıyor. Herhangi bir şekilde hakkımı rahatça savunabiliyorum. İnsanlarla diyaloglarımı geliştirip güzel diyaloglar kurabiliyorum. Onları bilgilendirebiliyorum. Yani toplumda bir kadın olarak var olduğumu gösterebiliyorum.
Kadınsız bir hayat bence siyah beyaz olur işin açıkçası. Çünkü doğadaki bütün renklerin varlığında kadının etken olduğunu düşünüyorum. Makyajıyla, gülüşüyle, hissettirdikleriyle kadınlar bence hani renklere ilham veren kişilerdir.
Kadınsız hayat olmaz. Öncelikle kadın anne. Bunu asla es geçemeyiz. Kadın ilk öğretmen çocuğu için, evi toparlayıcısı.
İş hayatının içine ne kadar çok kadın alabilirsek o kadar özgüvenli kadın, özgüvenli anne, özgüvenli eş ve özgüvenli dost elde etmiş oluyoruz.
Önümüze çıkan fırsatları iyi değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Biz negatif taraflarımıza, yaşadığımız olumsuzluklara odaklanırsak belki yerimizde sayacağız.
İstersek kadın olarak her zaman yaparız. Neticede bizler üreten insanlarız. Öncelikle evlerde üretiyoruz. Ama şu an dışarıda üretiyoruz, halkın önünde üretiyoruz.
Çok okuyup çok gezmeleri ve gerçekten kendilerine hedef koymaları ve bu hedeflere ulaşabilmek için planlı çalışmaları. Ama mükemmel olmaya çalışmasınlar hiçbir konuda. Çünkü zaten kadınlar her konuda her işi mükemmel yapabiliyorlar.
İki cins birlikte hareket ederlerse zaten hayat içinde çok daha başarılı oluruz. Yeter ki birbirimize bir üstünlük sağlamaya çalışmayalım ve birlikte yükleri üstlenelim. Bu şekilde daha mutlu bir hayatımız olacağını düşünüyorum açıkçası.
Bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz hepimize kutlu olsun.
8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.